Unutmam eski yar. Firariyem firari.
Hangi adamı?
Merkez.
Memur hanımefendi, siz beni tanıdınız mı?
Dinlemedeyim başkomiserim.
kırk beş otuz sekiz konuşuyor. Otel bölgesine bir trafik birimi yönlendirir misiniz?
Anons takip, kendisi şu an bir işlem yapıyor. Yönlendiriyorum, tek kişi şu anda trafik.
Hanımefendi beni şey tanıdınız mı? Ben
Niye kapadınız ya, ne oluyor?
Evet doğru, nereden bildiniz?
Dankeschön, dankeschön.
Aracın sahibi benim, buyurun.
Kolay gelsin memurum.
Beyefendi, yani yolun ortasında Tokyo mu burası efendim?
Bir farkı yok.
Ondan sonra diyoruz ki Türkiye gelişmedi.
İl Emniyet Müdürlüğü konuşuyor. Boş kalabalığı kapatalım.
Yani şu şekilde gelişiyorsa gelişmesin. Kalsın öyle.
Arabayı anlamışlar.
Arabam yandı.
Öyle olsun.
O yüzden bu kadar.
Şu an şahıslar intikal sağlıyoruz.
Yani sizin de taramanız fakat çok itici bir...
Açın bir ilahi ya.
Vallahi ya.
Sanki de bizi
Lan imam nerede ya imam?
Efendim?
Din düşmanları.
Adam öldürdük sanki bizi tarıyorsunuz burada.
Polis var. Yani burada bu kadar polis varken sizce şu yaptığınız hareket doğru muydu?
Ben polisi gördüğüm yok.
Polisi gördüğünüz yok.
Aynen, ben polis görmedim. Ben Eğleniyorum.
Baba açıl açıl, araba çıkacak, açıl.
Hmm.
O kornaya basma.
Dur.
Ya bey hanımefendi.
Tamam çık hadi, çık geri çık.
Arkamdan çıkmıyor.
Bin arabana.
Çık çık.
Hadi.
Hani, hadi tamam, ben hata yaptım.
Dilenci değilim, bir iki milyon varsa.
Tekerinize taş değmesin.
Emniyet müdürü tarafından buluyorum.
Ama ben bir katil değilim.
Tamam, ben sana sıkmadım.
Değilim.
Tamam, ben sana sıkmadım. Ben senin lastiğine sıktım uyarı ateşi olarak.
İlk önce söz olarak uyarı verdiniz mi bana? Hayır. Vermediniz.
Arkadaşım sen ne kadar çok biliyorsun. Yarın gel karakola yedi altmış iki mermi olarak başla ya.
Başlarım.
Karşındaki senin başkomiser, mesleğini mi öğretiyorsun kadına?
Hayır, öğretmiyorum. Başkomiser, adım Kerim Sarpışar. Memnun oldum. Bundan sonra karşılaşmazsak iyi olur.
Ne yapacaksın?
Alakası yok. Gerçekten bak, haberim yok benim.
Sen bir vatandaşlığı bileceksin önce. Ondan sonra.
Ananı s- Aa.
Farz et ki karşılaştın. Ne yapacağım bana bir anlat bir.
Ne yapabilirim bir polis memuruna?
Ha?
Polis memuru ananı ne yapabilirim?
Bir daha karşılaşmasak iyi olur diye tehdit var konuşuyorsun ya.
Allah kurtarsın kardeş.
Ben karşılaşmak istemediğim söylüyorum. Yani bir tehdit yok burada. Açıkçası yani zaten polis kendisi.
Tamam. O zaman araçlarını düzgün sürmen gerektiğini biliyorsun ya. Hani burada polisin seni uyarması gerektiğini düşünmeden onu yapmaman gerektiğini biliyorsun ya. Onu yapmadan yoluna devam edersen zaten bir daha polisle karşılaşmazsın. Durduk yere hiçbir polis seni çevirmez, sana sıkmaz, seni uyarmaz.
Lan git yüzünü değiştir, bu ne hal?
Aa, imam geldi.
Yani şunu diyeyim. Ben bu huydan vazgeçmedim de vazgeçmeyeceğim.
Merhaba kardeşim.
Tamam, vazgeçmediğin her müddette
Beni tırcılığa bırakan var mı?
Göreceksin, haberin olsun.
O zaman kabul.
Bir ricam olabilir mi?
Tamam,
Tabii buyurun beyefendi.
Şu arabayı çekebilir
Kim o tıra gidecek?
Yap.
Tıra gidecek ki.
Çekseniz.
Tabii çekiyorum.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Merhabalar.
Senin.
Tamam mıyız amirim?
Tamam gibi.
Memurum.
Buyurun beyefendi.
Bu kumarhanede jeton nereden alınıyor? Biri mi satıyor?
Kamil bilir. Kamil. Ee, beyefendi bir soru soruyor. Bir ilgilensenize.
Tabii. Buyurun.
Sen, sen ilgi alanı.
Merhabalar.
Kamil Bey neredesiniz?
Devam et, devam et, devam et, devam et, devam et. Devam et. Arabada
Beyefendi araçtan iniş sağlar mısınız? Tabii.
İyi görevler memurum.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu Kamil memur kaçtı ya.
Hmm.
Yok yok.
Diğer tarafta.
Ya onlar da bilmiyor.
O zaman
Size yönlendirdi.
Sordun yani.
Evet sordum.
Aa bak şurada trafik var.
Buyur da üstünü değiştir kanka yüzünü falan.
O da oynuyor.
He tamam.
İl Emniyet Müdürlüğü konuşuyor araçlar. Yolda bekleme yapmayalım, devam edelim.
Şey, şehrin şeylerine çık sahipler.
Bu kadın patron patron geziyor ya şu öndeki.
Kim?
Daha koltuğa oturmuş bir de arkada.
Hangisi?
Önümüzdeki Passat'taki.
Kim o ya?
Bilmem. Dans müziğimi yapacağım bunu gece.
Bir şey söyleyeyim mi? Nazen'de sevgilim ya da bu zaten fix.
Aha. Oo, gözler parlıyor onun.
Oo, Aynı ben.
Boş ver, o patron patron gezmeye çalışsın. Ha, tutuklandı mı? Tutuklandı mı? Evet. Gider yavrum.
Yani anlamadım ki efendim. Ya dedim ki devriyedeyim dedim. Bana bir dedim yemek sepetinden bir yemek söyleyeyim dedim. Yani adamlar yeni yapıyor herhalde.
Neyi?
Çiğ köfte yeni yoğuruyor herhalde.
Olabilir.
Bir saat oldu ya. Hani bir saatte yeniden yoğurman gerekiyor senin. Delirmem geliyor bak gece.
Eve bulmamıştır, bulamamıştır.
Yok daha hazırlanıyor. kırk beş dakika oldu. Kebap söylüyorsun yarım saatte geliyor ya. Anlamadım ben bu işi.
Buyurun polis bey.
Yeni mi geldin sen şehre?
Aynen öyle takılıyorum. Yeni taşındım.
İyi. Hadi takıl bakalım. Telefon numaranı versene bir.
Vereyim. Telefonu da yeni aldım daha kurmadan bir dakika. Gönderdim.
Git galeriden kendine bir araç al da araçla gez.
Teşekkür ediyorum. Kesenize bereket.
Rica, rica, rica ederim, ne demek?
Koca yürekli amirimiz be. Amirim sizin arkanızdan dedikodu yapıyorlar.
İçim gidiyor ya.
Vallahi bu amir parayı karıyla kızla pavyonda yiyor diye. Ah görseler şu iyiliklerinizi.
Hiç işte.
Terbiyesizler ya.
Kopekler.
İt oğlu itler.
Tamam çok şey yapmayalım da.
Aresçi.
Efendim?
Arabanın altı kıpkırmızı.
Evet.
Para mı çok?
Yo, param yok ya.
O zaman onu kapat.
Kapattırmaya gidiyorum şimdi. Hemen arayayım bir tanesini.
Tamam, kapatabilirsin. Kontrollü değil mi?
He.
Heh.
Buyurun.
O farların rengini de değiştir.
Tamamdır memurum.
Bir daha karşılaşırsam paranı alırım, haberin olsun.
Tamamdır memurum.
sekiz kırk bir merkez.
Adama beş yüz bin lira attık. Nereden çıkaracağım diye arıyorum şu an.
Merkez dinlemede.
Hadim gözünü kapatacak da bir birim ayarlan.
Kontrol sağlıyor.
Çok şükür Rabbim. Aha.
Nera?
Konuşan merkez kırk beş yetmiş üç komiserim, hatta mısınız?
Özel
Malikaneden geliyor shotfire.
Evet.
Kamil komiserim, hatta mısınız? Muhammed, karakola dönüş sağla.
Karakoldayım.
kırk sekiz kırk konuşuyor. Komiserimiz şeye bağlandı, avukat büroya.
Yine muhabbetler başladı telsizden.
Anlaşıldı, kırk sekiz kırk. Ee, body'yi sen alır mısın Muhammed?
Oo, geceye geliyorlar sağlı sollu.
Olumlu.
Ey!
Şu an kanıt deposundayım.
<laughs> Geceye geliyorlar. Ey!
Bir şey yapmıyorlar ki ama şu anda.
Anlaşıldı, A K olarak çıkabilirsin.
Anons takip.
Gece.
Umut, Umut'un sesinde bir şey fark ettiniz mi?
Hüzün, keder, gam, sızı.
Yok. Alkol.
Yok, alkol değil. Gecenin dedi. Toma'nın başında duruyor şu an.
Ay gerçek mi? Toma cezası mı aldı o?
Çevik cezası aldı.
Neden?
Aile patronuna kes sesini dediği için. Bu nereden geliyor? Ha arkadaş daha yeni oradaydık ya.
Bu da şehirden geliyor. Adnan Menderes'ten geliyor.
Aa, size bir şey diyeceğim.
Hmm, de iki gözüm.
Ben çok bilindik bir şarkının yine aynı sanatçı tarafından yapılmış farklı bir cover'ını o kadar geç keşfettim ki dün yaklaşık bir saat buna üzüldüm, biliyor musunuz?
Ne? Hangi şarkı? Aç bakalım.
Hemen açıyorum efendim. Tam benim havalar İlkin.
Şey demişim, o zaman sevmem.
Aa. Aa.
İyi misiniz amirim?
Değilim. İyiyim iyiyim.
Amirim çatışma çıktı.
Nerede? Aa. O da arabayı tekliyor.
Aktif kod sağlayın.
Aa.
Kaçıyorlar adamlar.
Bunlar mı?
Galiba.
Bilmiyorum ki. Bekleyeceksin.
İntihar mı?
Yok yok. Üstümüze koşuyordu.
Shot fire başkomiserim. Ha bu, bu arkadaş.
Onun üstü evet.
G C N'e bakacağım.
Ne silahı?
Tamam, pozitif bu arkadaş. Üzerinde silah yok.
Ah, ah Kerem ah.
Evet, çok güzel.
Neden Kerem neden?
Ya ben gitsem olmaz mı?
Dur bekle. G C R'ine bakın arkadaşlar.
Evde anam bekle.
Onu da arayın. Onu da arayın.
Silah nerede canım benim? Silah nerede?
Bu arkadaş
Ben de bu arada bunu bilmiyordum. Üzüldüm şu an.
Bak.
Çek sağa, çek sağa. Kırmızı araç sağa çek.
Sana dedik adam galeri. Aha. Ha, kaçıyor arkada. Baba tipe bak. Soldan girdi. Tekrar sol yaptı.
Beyefendi.
Gözü çok kötü be.
Ulan hem körsün hem...
Körün zorladığı gibi zorlar şimdi.
Şu aracınız güzelmiş numarasını denesene Bilko ya.
Sen de? Yok. Şey, megafon.
Tabii efendim. Tabii.
Ne yaptı lan o?
Arkadaşlar ben gidiyorum, aklım yok gitmiyorum dur.
Aha.
Yine oğlum araçtan ya. Niye zorluyorsun ya?
dokuz yüz yedi.
İn araçtan.
Aha.
Arka camı kırık mıydı onun? Dur dur dur.
Abo. Ha, ölmüş.
Arka camına yanaş, ben halledeceğim amirim. Arka camı kırık. Üfleyip üfleyeceğim içeri.
Şey diyesim geldi. <laughs> Senin gözünün ferini.
<laughs>
Nereye gittiğini de çözemiyorum ki.
Aha sağda şu an. Eğleniyorlar. Rastgele attım bir tane de gitmedi.
Yok ya.
Dur düzeldi gibi gözü ya. Allah.
Aktif kovalamaca saati bildirdik mi? Yok.
Allah ne sağdan gidiyor. Soldaydı az önce. S bir aktif kovalamaca saat sıfır iki on üç kırmızı draft'tır.
Oo.
Destek talebim olumsuz.
Aracını çek sağa lütfen hadi ya. Uğraştırma bizi.
Bak şimdi bekle, tek atacağım İlko.
Oo. At bakalım.
Adam adam.
Zor.
Gelecek inşallah. Amirim haksızlık olmasın diye mi siz de körmüş gibi sürüyorsunuz arabayı?
<laughs>
Tam zamanıydı ya. Tüh.
Ah be.
Mercedes uzaklaş Mercedes.
Etme kardeşim. Aha.
Mercedes uzaklaşmazsan doğrudan ateş açacağım. Biri saat tutsaydı keşke.
sıfır iki on üç dedim ya. Ya şu an biz zorluyoruz <laughs> körün zorladığı gibi.
Nani nani.
Adam bize pit attı lan. Nereye lan?
Çıkamıyorum, yardım edin.
Megafondasınız amirim, Allah yardımcınız olsun.
Hah.
Ben ben karpuz sevmiyorum.
Yok ya canım. Bagajına baksana gece.
Vallahi vallahi kusura bakmayın.
Bakayım efendim.
Yani hani önümüzdeydiniz, sekiz kere arkamıza geçtiniz, dört kere sağımıza, beş kere solumuza. Allah dedik ya, ne oluyor ya Rabbi dedik.
Ya o konudan dolayı kusura bak.
Tansiyon düşük herhalde.
Aynen aynen tansiyon biraz şey ya.
Biz de eğlenelim dedik.
Ee, İlkin bagajı boşaltırsan. Bu arada beyefendi, biz sizin arabada çalan şarkıyı duyduk da acaba şarkının adı neydi diye peşinizden geliyorduk. Siz kovalıyoruz mu sandınız?
Efendim?
Sizin aracınızda şarkı çalıyordu ya.
Ha.
Şarkının adını sormak için geldik.
Ya benle egzozdan bağlayacağını zannettim ya.
Ne yapacağız lan? O ne lan?
<laughs> Egzozdan bağlayacağını zannettim.
Bağladık zaten.
Gördüm.
Şimdi arabanın bagajında da met var.
Ne?
Ne? Değil.
Aseton çıktı.
İşte ben sana diyorum ki işlemi direkt burada sağlayalım.
Aseton mu?
Gitmekte vakit kaybetmeyelim. Ne diyorsun?
Ya memur bey salın beni gideyim, benim çoluğum var çocuğum var. Onları ben koymadım ya.
Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var. Tövbe estağfurullah.
O neydi lan? Tövbe estağfurullah.
Bizim de çoluğumuz çocuğumuz var.
Yaradan Rabbim gördü halimizi.
Benim elim şu an kelepçeli mi?
Evet, kelepçelisiniz. Bir saniye.
Ha, ben ben de gözükmüyor da.
Şimdi sana ee, iki yüz elli bin lira para cezası uyguluyorum.
O kadar kötü gözleriniz yani.
iki yüz elli iyi bana atın ben vereyim ya. Valla kamuyla hiç uğraşmak istemiyorum. Arabayı niye çektiniz ya?
Bu arada
beş yüz yirmi kırk dört elli yedi.
illegal madde de ele geçirildi amirim ama.
Evet, onu ayrıyetten uygulayacağım. Dur. Önce şu
beş yüz yirmi
Daha sen orada mısın? Dur söyleyeyim.
Kovalamacı sonlandı.
beş yüz yirmi kırk dört elli yedi.
Kaç demiştiniz?
iki yüz elli bin Türk lirası. Teşekkür ederiz. Ee, aracının bagajında uyuşturucu bulunduğu için de otuz kamu. Ye- yereller almaya gelecek seni.
Ya ama harbi onları ben koymadıydım ya. Ne çıktı? Aseton mu çıktı sadece?
Hı hı.
Ben koymadım.
Ben mi koydum amına koyayım? Allah Allah.
Hanımındır ya.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah. Oh, hello. Gidelim.
Bana şarkımı dinletmediler.
Sür şefe.
Eksik niye?
Bu araba biri göt atıyor bakın şimdi. Kemerleri bağlayın.
Ben bağlasam da yaramıyor gibime geliyor bana ya. Cenabette değilim ama. Bu Tucson daha iyi yaptı. Silah sesi.
Ay, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim.
Canlı otoparktan geliyor değil mi Shotfire?
Evet. Aynı galeri ya. Koca arabayı buraya <laughs> seyredildi.
Yenisi nereden geliyor?
Gemiden geliyor. Yürü de gemiye gidelim. Jet skilerimizi alalım.
İskeleden mi?
Hmm, iskeleden geliyor.
Oradan da arabanızı çıkarır mısınız amirim? Ya da biz Mondeo çıkaralım, bu buna şey oluyor bir anda. Alışma süreci.
Yürü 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 yürü. Çatışıyorlar, yürü. İstanbul Emniyet Genel Müdürlüğü. Ellerinizi kaldırın arkadaşlar. Kaldır elleri. Atlama şerefsiz. Kaldır elini.
Mem memurum, memurum. Ben memur.
O denize atlayan kimdi?
Hayırlı nöbetler.
Biraz güçlü biriydi.
Kadın.
Ben olay yerinde bizzat bulundum. Şu şahıs sıktı. Ee, bunun üzerinde silah var.
Sana söylüyorum hanımefendi.
Efendim.
Efendim.
Bu atlayan kimdi denize?
Geldiğimizden beri yatıyor. Onun bir vücudunu kontrol etsene.
Görmedim ki.
Nasıl görmedin ya?
Etraftakileri G C R testi yapın.
Hangisinden bahsediyorsun ki?
Temiz bu.
Denize kaç kişi atladı?
Bu gömlekli arkadaşın
Yavaştan bir inin bakın denizde.
Pozitif olanları kelepçeleyin.
Çevrede birini görürseniz direkt memura söyleyin.
Doğru mu?
Yavaş yavaş.
Cevap vermiyor değilim.
bakın.
Neden bahsettiğinizi anlamaya çalışıyorum şu an.
Atlama denize.
Hanımefendi bizim geldiğimizde sizin yanınızdan birisi denize atladı.
geri zekalı.
Neyini anlamıyorsunuz bunun tam olarak?
E, alalım hanımefendiyi de konuşana kadar tutarım ben, sorun yok.
anlamadınız mı? Tamam, gidelim.
Buyurun beyefendi, hanımefendi.
Durumun sesini alacağım şahsen.
Buyurun aracın yanına gelin. Sağ olun amirim.
Alalım bunu da. Gidelim.
Bunlar iyice burayı tek yemin ederim.
Arkadaşlar, Deniz kıyısında sahil kenarında bir devriye atın. Gördüğünüzde G C R yapmadan direkt alın, üstünü arayın.
Anlaşıldı.
Sahil kenarındaki herkese mi amirim?
Beyaz üstlüydü amirim.
Olumlu. Beyaz üstlülere özen gösterin. Beyaz kişi görürseniz
Bu arkadaşların suçunu ne girelim amirim?
Anlaşıldı amirim.
Alın. Ne?
Suçunu ne girelim bu arkadaşların?
Suçunu ne mi gireceğiniz? Kontrolsüz silah kullanımı, ruhsatsız silah bulundurma.
Evet, Anlaşıldı.
Tamam, bunu hastaneye götürün. İfadesini alın. Kim sıktı, adını biliyor mu?
Öbür çocuk çıktı mı denizden?
Tamam.
Ona ne oldu bilmiyorum abi, suya atladı herhalde.
Bir bak istiyorsan.
Hadi gidelim.
Bak ona bir bul hemen ya. Salak denize atladı. İlkin Hanım siz misiniz?
Evet evet benim Civan.
Nasılsınız?
İyiyim sağ olun, siz?
İyi ne olsun. İskelede kafa dinliyorduk. Allah razı olsun geri zekalılardan kafamızı dağıttık.
Ne diyorsun, duymuyorum ben bunu ya.
Öyleler biraz ya. Benim şimdi gitmem gerekiyor. Görüşmek üzere Civan Bey.
Dikkat edin kendinize. İyi
Gece
Siz de.
Arayacağım.
Bilmiyorum ki gece nerede.
Civan ne yapıyorsun lan?
Arkada. Araç.
Arkadaşlar dolmuşu bir alın buradan ya. Haydi.
Sen, sen misin?
Ee, benim ya.
Oğlum bu ne lan, terörist gibi geziyor.
O sırada şuradan şatfer geldi işte. Ben de zaten şatfer veren kişi...
Tamam. Amirim.
Evet.
Efendim, e, şu aracın içerisinde illegal maddeler mevcut. Polis ma- e, eşyaları da mevcut. Şatfer bölgesinde araçları kontrol ediyordum. Arkadaşım dedi ki Şatfer geldiğinde biz burada sohbet ediyorduk. Buradaki beylerin onlarla bilgisi yok. Bagajdaki malzemeleri el koyayım mı bırakayım mı efendim?
Koy koy el koy.
Anlaşıldı.
Bagajda illegal madde varsa o zaman alalım o zaman.
Aynen, bagajdaki illegal maddeler alınacak.
Aa, üzerimde hiç yer yok. İlkin. İlkin.
Hı.
Yardımın gerekli ya da polis memuru.